Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz Garz-ı Hasen üzerine olacak. Yani Türkçesi karşılık beklemeden, faiz vesaire olmadan karşılıksız olarak geri almak şartıyla verilen borca deniyor. Çok detaylara girmeyeceğiz. Dini hükümler vesaire bunlar var, ayetler, hadisler bu konuda var. Ama e, buradaki maksat sadece Allah rızası için e, ticaret sahiplerine veya herhangi bir şey yapmak isteyen veya borcu olan kişilere faize bulaşmasını önlemek maksadıyla verilen borca diyoruz. E, bunu yapan efendim duyuyoruz. Bazı dernekler, bazı kuruluşlar, bazı şahıslar var, duyuyoruz. Bunlar başladı hamdolsun. E, bunu, ancak bu kamuoyuna henüz topluma yansımış değil. Bu açıdan topluma yansıması açısından bunun e, gene bireyler, gruplar, vakıflar, dernekler, kuruluşlar aracılığıyla başlayıp bunun büyütülmesi gerekiyor. Tabii bunun hukuki tarafları da e, avukat arkadaşlara, ilgili arkadaşlara danışılıp yapılması lazım. Biz sadece fikir olarak bunu duyurmak, ortaya atmak efendim bilinen bir şey ama e, kamuoyuna duyurulmuş bir şey değil. İnsanlar henüz bunun ne olduğunu bilmiyor. Ama çok önemli. Yani karşılıksız olarak, yani e, menfaat temin etmeden anlamında. Şimdi zekat ayrı, sadaka ayrı. E, bunlar karşılıksız olarak veriliyor. E, infak e, biraz Garz-ı Hasen'le e, benzer bir durum e, da var orada. İnfakta ka, yani karşılık beklenmiyor, geri istenmiyor. Ama e, Garz-ı Hasen borç verme olay olduğu için geri alınıyor. Yani bir sandık kurulabilir. E, gruplar arasında, efendim e, dernekler arasında birçok dernek, vakıf var mesela. Bunları neden yapmıyorlar? Yapanlardan Allah razı olsun tabii. Neden yapmıyorlar? Bunu anlamıyorum. Çok basit bir sistem. Çok güzel bir sistem. Allah'ın emrettiği, tavsiye ettiği, dinimizin tavsiye ettiği bir sistem. Efendim, e, bunu, bunun yapımı hele hele şu e, işte e, kapitalizme bağlı olarak dövizin, altının vesaire market ürünlerinin olağanüstü bir şekilde arttığı e, dönemde fakirle zengin arasındaki farkın, uçurumun e, alabildiğine fazlalaştığı bir dönemde çok ihtiyaç haline geldi.
E, belli bir e, sandık oluşturulabilir. Bunun adına kooperatif denir, sandık denir, kuruluş denir, Garz-ı Hasen teşkilat denir, e, fark etmez. Buraya e, durumu müsait olanlar e, üye olurlar. Bir üyelik aidatı verilebilir. Aylık, yıllık üyelik aidatları verilebilir. Tabii bunları geri almamak şartıyla. E, vefat ederse de e, ailesi de istifade edebilir şekilde olacak. Yani buradan e, borç almak isteyenler de üye olması gerekir. Bir referans olması gerekir. Yani e, borç verilecek kişi gerçekten bu konuda efendim borcunu ödeyebilir mi? Efendim e, borcunu geri ödeyebilir mi? E, şeklinde bir garanti, garanti olarak değil de yani e, bir ihtimal de olsa efendim bir e, ticaret sahibi olabilir, borcunu ödeyebilir mesela. Efendim bir ihtiyacı olmuştur, sıkışmıştır, ne bileyim e, veya düğün yapacaktır veya evine bir ihtiyaç e, haline ihtiyaç olan bir şey alacaktır. E, gidip e, faizli olarak borç temin etmek yerine bu sandıktan istifade edebilir. İşte bu nasıl olacak, şöyle mi olacak, şöyle olursa böyle olur. Yani bunlara girmemek lazım, başlamak lazım. Yani burada karşı, buradaki maksat e, insanlara iyilik yapmak, Allah'ın rızasını kazanmak. Tek maksat bu. Çünkü sen e, cebinden para atıyorsun oraya, herhangi bir şey beklemeden oraya bir birikim yapıyorsun. Ama bu birikim aynı zamanda genele yansır. Yani ekonomiyi canlandırır. Yani ortaya, ekonomi havuzuna atılan bir paradır. E, dolayısıyla e, toplum bundan istifade eder. Yani ekonomi havuzunda hareket olduğu zaman işsizlik azalır veya çalışan işçilerin gelirleri yükselir. Ticaret sahipleri para kazanır. E, ticaret sahipleri para kazanınca işçilerine de ona göre yüksek maaş verirler. Eğer para kazanamazsa, iflas ederse insanlar işsiz kalır. Bunu önlemek için tabii zekat, sadaka var ama bunun haricinde bir de güzel borç verme sanatı dediğimiz Garz-ı Hasen var. Bu illa işte altın ya da döviz ile yapılsın, değer kaybetmesin falan gibi düşünülürse bu yanlış olur. Yani e, yapılabilir ama E, karşı tarafın geliri altınla dövizle değil ise, e, mesela Türkiye şartlarında e, düşünecek olursak T L ile herkes gelir temin ediyor. Aylık iki bin lira, üç bin lira, on bin lira neyse para kazanıyor veya ticaret yapıyor, T L ile yapıyor. E, dolayısıyla gelir neyse o cinsten borç verilmesi gerekir. E, değilse maksat hasıl olmaz. Buradaki maksat o e, borç alan kişiyi rahatlatmaktır. E, borç alan kişiye sen altın döviz verirsen e, sıkıntıya girecek. Yükselebilir. Efendim genellikle yükselmiştir şu ana kadar. O açıdan e, borç alan kişinin ödemesi zorlaşacaktır. Biz tabii burada e, çok detaylı efendim böyle matematiksel hesaplara veya işte dini terimlere, fıkhi, ayet, hadis, şu bu onlara girmeyeceğiz. Yani biz burada bir fikir olarak genele, umuma diyoruz ki arkadaşlar kendi aranızda toplanın. Önce bu küçükten başlar, üç kişi, beş kişi. E daha sonra dernekler, vakıflar bunları daha iyi yapabilirler. E, dernekler, vakıflar müstakil çalışıyorlar. Bakın dernekler ve vakıflara bir tavsiyemiz var. Hayali bir şey değil. Mesela Garz-ı Hasen konusunda dernek ve vakıflar e, buluşsun, ortak bir nokta tespit etsinler ve e, bir çeşit banka gibi, sanki faizsiz bir banka gibi e, ortada çok ciddi ekonomiye katkı sağlayan bir Garz-ı Hasen sistemi kurulabilir. Herkes ayrı ayrı kurunca faydası olmuyor mu? Oluyor. Ama oraya üye olacak adam veya ben üye değilim, ben borç alamıyorum, borç veremiyorum. Yani bunu büyütülmesi lazım artık. Ve bu, bu da ancak dernek ve vakıfların ortak bir platform oluşturup orada ortak kanaatler, ortak faaliyetlerin yapılması gerekir. Yani toplumun geneline yaymak gerekir. Yani bugün fakir fukara ne derneğine üye olacak, ne vakfına üye olacak, hangi ticari derneğe üye olacak? Böyle bir şey mümkün değil. Yani buradaki e, maksadımız e, zor durumda kalanlara yardım etmek. Yani zekat ve sadakanın dışında e, borç alması lazım. Adam yani çalışıyor ama yetmiyor. Veyahut da ticaret yapıyor ama açık vermiş. Yani buna benzer bir sürü alternatif var. Yani ihtiyacı olan diyelim kısaca. Yani borca ihtiyacı olan meşru yollarda e, kullanacağına inandığımız kişilere e, zekat ve sadakanın haricinde e, böyle bir borç alışveriş imkanı getirilmesi herkesin işine yarar.
Tabii burada e, e, üyelerden, e, üyelerin geride kalanlarına da e, mesela buradan geri çekilmeyeceği için para, yani buraya yatırılan para geri çekilmeyecek. Değilse bir anlamı kalmaz veya uzun süre geri çekilmeyecek. Yani sürede konabilir, bir yıl, beş yıl gibi. E, eğer e, devamlı burada ömür boyu devam etsin deniyorsa verdiğimiz aidatlar, e, efendim, yıllık yardımlar veya bir anda verilen e, paralar efendim e, devam etsin deniyorsa, kişi vefat ettikten sonra da e, arkasında bıraktığı kişilere, e, kişilerin buradan istifade etmesine de açık olmalı. Yani bunun detaylarını artık muhasebeci arkadaşlarımız, efendim avukat, müşavirler, birçok, yani büyürse iş, efendim arkadaşımız birçok fikir ortaya atılır. Biz önce bir fikri ortaya atalım, hatırlatalım veyahut da efendim kimse yapmıyor. Yani bakıyorum ben çevremde bakıyorum, hiç böyle bir sistem yok. Yani bazı ticari e, kuruluşlar var. Orada e, yapıyorlar, Allah razı olsun, ama bizi ilgilendirmiyor. Halkı ilgilendiren bir şey değil. Yani e, halka yönelik, e, en azından halkın büyük bir kesimine yönelik faaliyet yapmak gerekir. Şimdi herkes bir şey söylüyor ama hiç kimse ne video yapıyor, ne kitap yazıyor bu konuda, ne bir makale yazıyor, efendim e, ne bir tavsiyede bulunuyor. Bu nasılsa uygulanamaz diyor, suistimal ederler diyor. Yani ne, nedir bu? E, ne olacak o zaman? Bu, bu sistem yapılmayacak mı? Yapılsın kardeşim. Ekonomi canlanır. Bakın, İslam'ın koyduğu kurallar boş kurallar değil. Herkes işte efendim ekonomistmiş, bilmem neymiş. Ya bırak şimdi ekonomi, en iyi ekonomi İslam ekonomisi. Sen zekatı bir uygula bakayım. Ne oluyor? Zekat, sadakayı bir uygula bakalım. Ne oluyor? Herkes bir efendim insanlara inanç verilmesi lazım. İnancı olmayan insan sadaka verir mi ya? İşte bu da her şeyin başı eğitim. Daha doğrusu eğitim verecek kişiler eğitilmesi lazım. Kimse eğitim verdiği yok ki. Kendi alanında bir iki konuşuyor, tamam. Öğretim yapıyor. Ya Google da öğretim yapar. Eğitimi kim yapacak? İşte bu cemaatler, efendim güzel faaliyetleri olanlar var, Allah razı olsun. Efendim ama bunlar girilmez, yani bu konulara girilme, girilmiyor. Hiçbir şey yapılmıyor.
Kitap okunup dağılmıyor. Bir şey yok. Tefsir okunuyor, dağılıyor. Bir şey yok. Ya tefsir okuyorsun da Garz-ı Hasen yok mu orada? Var. E bununla da ilgili bir faaliyet yap. Yok. Herkesin geliri var. Herkes zengin. Arabası var, evi var. İhtiyacı yok. İhtiyacı olanları düşün. Ya kardeşim onu da başkası düşünsün. Ya böyle İslam mı olur? Böyle Müslümanlık mı olur? Böyle inanç mı olur? Böyle cihat mı olur? Bireysel olarak olmaz bu iş. Ama bireysel olarak da e, yapılması gerekiyor. Yani böyle bir teşkilat yok, böyle bir kurum yok, kuruluş yok diye sen işte e, efendim borç vermeyecek misin? Vereceksin. Durumu müsaitse vereceksin. Ama borç almak isteyen kişiler nereye gidecek? Hadi seni tanıyor, beni tanıyor. Ondan sonra yani borç alan ve veren kişileri, özet halinde söyleyecek olursak borç alan ve veren kişileri bir çatı altında toplayabilecek bir sistem kurulması lazım. Buna da Garz-ı Hasen Teşkilatı denebilir. Efendim bu sistem içerisine dahil olanlara efendim ihtiyacı olanlara borç verilebilir. Yani birçok konu var ama e, yani buradaki maksat hani bir elin verdiğinin diğeri görmesin hesabı. Efendim dikkat etmek lazım. İşte biz yardım ediyoruz, biz efendim e, zekatımızı veriyoruz, sadakamızı veriyoruz. Bu yetmiyor arkadaşlar. Yetmiyor. Bak şu anda önümüzdeki aylarda, önümüzdeki yıllarda daha da belli olacak. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her tarafında sıkıntı çeken insanlar var. İlk önce din kardeşlerimize tabii yardım edeceğiz. Memleketimizde, vatanımızda ikamet eden kolu komşu yardıma e, ihtiyacı olanlara yardım edeceğiz. Ama e, görüyoruz ki banka sisteminden e, e, olduğu için banka sistemi faizle kredi veriyor mesela. Bu kredi verdiği için hazır kimseye diyor muhtaç olmayayım. Efendim gideyim bankadan alayım. E, kimseye muhtaç olmayayım, <laughs> faizle alıyorsun. Ondan sonra faizini ödeyemiyor. E, ödemesini yapamıyor. Tekrar faiz biniyor. Tekrar faiz biniyor. Tekrar borç yapılandırıyor. E ne olacak? Ondan sonra geliyor sana. Ya çok zor durumdayım, şöyle yapalım. E bu duruma düşmemek için baştan insanlara böyle bir imkan sağlanırsa, efendim gitme kardeşim bak faizli borç alma, e, faize bulaşma, bir, bir şekilde senden, ailenden, çoluğundan, çocuğundan çıkar bu diyerek buyur Garz-ı Hasen teşkilatımız var, efendim sistemimiz var veya sandığımız var, her neyse. Ya bu küçükten başla kardeşim ya. Ya bu olmaz hocam, bu yapılmaz hocam diyenler yapamaz. Niye olmasın, ne var?
Olmayacak ne var ya? Herkes belli bir miktar para atamıyor mu oraya? Ya on kişi toplansa bin lirası on bin lira işte bir, bir ihtiyaç bak bir on bin lira senin ihtiyacın olsa veya bir başkasının ihtiyacı olsa buyur sana hazır dua. Her zaman dünyaya mı çalışacağız? Sevap kazan, ahirete de çalış. Yani işte hacılar, hocalar, profesörler, profesörler işte konuşmayınca bize düşüyor. Ondan sonra da yok o yanlış söyledi. Şurası yanlış. Şunu deseydi daha iyi. Ya ne tenkit edip duruyorsun? Ne eleştiriyorsun? Sen de konuş. Sen de yaz. Sen de anlat. Sen de konferans ver. Sen de seminer ver. İnsanlara bir faydan olsun ya. İnsanların hayırlısı, en hayırlısı insanlara faydalı olandır. İster efendim geç videonun karşısına, televizyonun karşısına konuş, efendim video yap. İstersen efendim yaz bir yerlerde. Ivır zıvır yazılar yazmayı bırakalım artık. Ivır zıvır konuşmaları bırakalım. Problemlere gerçek çözüm arayışında olalım. Veyahut da varsa bu çözümler, bunları ortaya çıkaralım. Basite almayın. Bak zekat, sadaka, infak, Garz-ı Hasen gibi teşkilatlar eğer faaliyete geçerse o toplumun ekonomisi kurtulur. Çevrenizde bak Hazreti Ömer döneminde radıyallahu anh, Hazreti Ömer döneminde zekat verilecek kimse bulunamadı. Bu derece zenginlik hasıl oldu. Ganimetler dağıtıldı bilmem vesaire. Ama zekat verilecek kimse bulunamayıncaya kadar bir e, huzur meydana geldi. Ekonomik e, zenginlik meydana geldi. Böyle bir dünyada örneği var mı? Yok. İşte e, zekat, sadakanın önemine hiç değinilmiyor. Hiç. Ya şu, şu anda o kadar ihtiyacı olan insanlar var ki, o kadar. Yani insanlar zor durumda, insanlar zor durumda olan insanları bulmak bizim görevimiz arkadaşlar. Herkese söylüyorum bunu. Yani profesör dinliyorsa ona da söylüyorum. Esas onlara söylüyorum. Yönetici dinliyorsa onlara da söylüyorum. Esas bunu idarecilerin, yöneticilerin, üst tabakanın, devletin, efendim kurumları da yapabilir. E, Diyanet var mesela. Diyanet niye yapmıyor böyle bir şey? Ayet var, hadis var bu konuda. Olur mu canım? Yapamaz. Yapamazsın tabii. Ben kendi başıma yaparım. Üç arkadaşla, beş arkadaşla toplar yaparım. Şu kuruluş yapar, bu vakıf yapar. Siz yapamazsınız. Yapın kardeşim ya. Ne var bunda? Efendim banka kızar, faizciler kızar. Ya kızarsa kızsın. Hani faize karşıydık.
Faize karşı değil miydik? Sırası gelince vaazlarda konuşuyorsunuz işte. Hutbelerde, vaazlarda konuşuyorsunuz. Sağda solda konuşuyorsunuz. E bunun çözümü ne? Faize karşısında çözümü ne? Zor durumda kalan insanlara ne yapacağız? Bir seferlik zekat, sadaka onlar kurtarmıyor. Onlara iş imkanı sağlamak lazım. Ticaret sahiplerine yardımcı olmak. Yani adam dükkan kurmuş, iş kurmuş, zor durumda kalmış. Ne yapacak? Elemanına para veremiyor. Ne yapacak? Kirasını ödeyemiyor, vergisini ödeyemiyor. Çeklerini, senetlerini ödeyemiyor. Aldığı malı ödeyemiyor. Sattığı malın yerine bir mal daha koyamıyor. Zor durumda, yani problem bitmiyor. Yani bu problemleri çözmek, işte bak ortaya bir para atarsan, bak mesela devlet maaşlara zam yaptığı zaman bir hareket oluyor değil mi? İşte aynı bu, bu şekilde bir sistem bu da. Yani insanların zor, zorunlu olan, zor, zor duruma düşmüş olan insanlara Garz-ı Hasen yoluyla, eğer tabi zekat veriyorsan ver, sadaka veriyorsan ver, aliyüle ala. Daha güzel. İnfak yapıyorsan karşılık beklemeden yap. Ama burada infakın bir ötesinde bir de borç verme sisteminin de mutlaka faaliyete geçmesi lazım. Ya bunu önemseyin, bunu yayın, yani bunu, yani ben söylüyorum, dinliyor geçiyor. Ya kardeşim beğendiysen, bu konuyu beğendiysen, konuyu beni değil, beni değil, beni ne beğeneceksin? Bu konuyu, bu konunun öne çıkmasını istiyorsan, e, o zaman etrafa duyur. Yani e, böyle bir şey var, e, siz de bundan haberiniz olun. Evet böyle bir şey yapalım. Sizin fikriniz ne? Detayları konuşun. Yani biz burada matematiksel hesaplara girmeyelim ama çok basit yani. Çok basit. Herkes belli bir para atacak ortaya, yıllık, aylık neyse. Efendim bu para dağıtılacak. Bu kadar basit. Bu para borç olarak verilecek insanlara. El değiştirecek. Belli bir süre verilecek. Şu süre içerisinde öde. O kadar. Ya sen kendi üzerinden şimdi beni dinleyene soruyorum. Kardeşim senin elli bin liraya ihtiyacın olsa elli bin lira. Efendim. Bizim de belli bir kasamız olsa, sandığımız olsa. Biz de desek ki buyur kardeşim elli bin lira sana para. Efendim üç ay sonra öde desek. Ya Allah razı olsun demez misin Allah aşkına yani? Allah razı olsun demez misin? Faiz yok, hiçbir şey yok. Değer kaybediyormuş, kaybetsin. elli bin lira ihtiyacın var aldın. yüz bin lira ihtiyacın var aldın. bir milyon lira ihtiyacın var aldın. Para büyür orada, kasa büyük. Herkes yardım eder. Her üye olan ondan istifade bir gün onun da ihtiyacı olur.
Üstelik de kimden aldığı, kimden verdiği belli değil. Yani ortada kasadan para alıyor. Çekini senedini verecek, sözleşmesini yapacak. üç ay beş aylık neyse efendim e, ödemesini yapacak. Bu para dönüş sağlayacak. Bu para ekonomiye katılacak. Ekonominin, ekonomi canlanacak. Ekonomi canlanınca işsizlik olmaz. İşçiler e, para sıkıntısı çekmez. Efendim e, yükselir, maaşları yükselir. Da, veyahut da kendileri iş kurarlar. Üreticiler, üreticiler e, üretimlerini daha e, verimli hale getirirler. Mesela ihracat yapar vesaire. Efendim tarlasını eker, biçer, hayvanına bakar. Bunlar bitmeyen konular yani. Adam ne yapacak şimdi? Gübre pahalanmış. Efendim tarla tapan işte verim vermiyor. Maliyetler çok yüksek. Mazot pahalanmış, doğalgaz pahalanmış efendim. Yani bunlar ne yapıyor? İnsanları üzüyor, insanları e, iflas ettiriyor veya borca sokuyor veyahut da o işi bırakıyorlar. E, bıraktıktan sonra ne yapacak insan? üç lirayla beş lirayla geçinilmiyor. E, onun için burada e, mesela altını, doları olan, efendim e, tamam zengin, evi olan, arabası olan, evleri olan, arabaları olan, dükkanları olan, efendim bilmem nerelerde hisseleri olan insanlar, efendim Müslüman insanlar var. Efendim ne yapacak bilmiyor. Gidip bankaya yatırma kardeşim. Ya bankaya yatırıyorsun ya, faiz alıyorsun ya. Bir gün senden çıkacak, çoluğundan çocuğundan çıkacak. Trilyonlar bankalarda faizde yatıyor, faizde. Ya devlete borç veriyor, ya kişiye, ya bankaya, yani her neyse. Bir şekilde efendim oradan gelirim olur diyor. Gelir olur mu ya? Para, e, para mal veya hizmet değildir. Mal veya hizmet olmayan şeyin alınıp satılması haramdır. Para alınıp satılıyor ya. Faiz demek paranın alınıp satılması demek. Halbuki ticarette mal ve hizmet alınıp satılır. Para alınıp satıldığı için haram. Ekonomiye hiçbir faydası yok ki. Mal ve hizmet alınıp satılsa para ekonomi havuzunda olur. O zaman da insanlar işsiz kalmaz. Efendim e, işi olanlar değerinde hak ettiği parayı alırlar. Veya tüccar e, karını ona göre yüksek alır.
Paradan para kazanılmaz. Ya bu kadar basit. Bunun için zekat var. Bak zekatta bile sen altının var bekletiyorsun öyle mi? Bekletme kardeşim. Bekletiyorsan kırkta birini ver. Ya bekletme, efendim dövizin var, altının var, ya ekonomiye at, efendim alışveriş yap. İşte ev al, araba al, al sat veya ticaret yap, bir sürü ticaret alanı var. Yok dövizde bekletirsem, altında bekletirsem daha iyi. Efendim daha çok kazanırım. Sen kazanıyorsun, memleket kaybediyor. Memleket kaybedince bir gün sen de kaybedeceksin. O zaman madem bekletiyor musun? Bekletiyorsan kırkta birini ver. Bir de sadakanı ver. Bak bir de böyle Garz-ı Hasen gibi efendim borç alışverişini yapan arkadaşları bul, araştır, onlara yardımcı ol. Evet arkadaşlar, e, konunun özeti kısaca efendim e, bizi yormayacak paralarımızı böyle bir sandık oluşursa efendim Garz-ı Hasen sandığı diyelim onun adına, her ne isimle isimlendirilmiş olursa olsun buradaki maksat e, herhangi bir kar karşılığı beklemeden e, buraya e, bir sandık oluşturup bunun içine efendim ihtiyacımız olmayan belli bir miktarda parayı devamlı surette aylık, yıllık vesaire veya bir defaya mahsus olmak üzere buraya e, atmaktır. Bu Garz-ı Hasen sandığını oluşturmak veya Garz-ı Hasen sistemini, teşkilatını e, oluşturmak e, hiçbir menfaate dayalı olmadan oluşturmak gerekir. Hiçbir menfaati olmadan efendim sırf Allah rızası için ve insanlara yardım etmek için ve vatanımız, memleketimiz için, ekonomimizin düzelmesi için, efendim ihtiyacı olanların dua etmeleri için, ihtiyacı olanların karşı, ihtiyaçlarının karşılanması için yapılması gerekiyor. Bu Garz-ı Hasen sistemi diyoruz ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.